Bir gün yine çiğ köfte mi yedim, bir şey yedim ama <laughs> abim birini sayıyor. Senin ananı bacını bilmem ne falan filan. Tam yatak odamıza girdim. Ondan sonra ışığı açacağım böyle, telefonun elimde. Telefonun ışığından bir baktım bizim yatakta biri.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Yine yemeli bir video ile karşınızdayız.
Bugün
İnanın ki şu anda çok enerji doluyum ve böyle karşıda midyeler durdukça böyle limonlar da var, böyle ağzım sular akıyor, böyle hemen açmak istiyorum. Emrah dedi ki aşkım dedi en rezil olduğumuz anları anlatacağız ya dedi. Bir şeyler yiyelim dedi.
yiyerek anlatalım ama tam anlatacağım. Benim aklımdaki ilk konu mesela böyle yemek yerken çok anlatılabilecek bir şey değil. Buna bir tane yap versene.
Ya ben midesizim, ben midesizim, ben, ben, ben yerim.
Bana bir tane bana versene.
Sonra dedi ki çiğ köfte dedi yiyelim. Dedim çiğ köfteyi sen ye.
İlk başta e, dur lan dur ilk, dur dur ilk, ilk böyle bir soft bir şey anlatayım, ondan sonra daha komiğe gireyim.
Ben midesiz. Alıştır alıştır midenizi. Eğer şu anda yemek yiyorsanız midenizi alıştır alıştır.
Ya,
Çünkü anlatacak şeyler hiç o şeyler değil.
şey bir keresinde Ankara'ya mı ne gideceğiz böyle? Bütün şeyleri şeye doldurduk.
Ne kadar büyük aşkım.
Çantaları, valizleri falan böyle. Hep beraber asansöre bindik. Gönülle böyle tam aynı anda nasıl olduysa aynı anda başladık.
Evet. Allahümme salli.
Allahümme salli ala sen.
Bir de şey böyle değil. Daha top. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir de asansörün içinde böyle yankı yapıyor ya böyle. Bizim de normalde
Meğersem asansör sesleri yukarıdan aşağıdan duyuluyormuş.
bizim normalde eksi ikinci katta hiç aşağıda asansör çağrılmadıysa biri durduk yere beklemez. Biz de nasıl olsa kimse çağırmadı diye aşağıda kimse yoktur zannediyoruz. Neyse tam böyle eksi ikiye geldik. Eksi ikide kapı bir açıldı. Bir tane adam.
Yüzü bembeyaz.
Suratı bembeyaz. Adam diyor ki herhalde diyor öldüm de cennet. <laughs> Biz
Ne oluyor dedim, çok korktum diyor.
biz utandık.
Çok korktum ya, o sesleri duyunca ne oluyor dedim.
Oğlum midi güzelmiş ha.
Evet mide çok güzel.
Neyse.
Orada bir utandık bir utandık ama deyin ki ders aldınız mı?
Bizim asansör bizim bizim asansör maceraları hep ya.
O asansör kapısı kapanınca.
Geçen de şeydeyken Ankara'da anamgilin evinde asansörde hep böyle bir şey oluyor.
<laughs>
Böyle bir sırnaşırsın ya.
Evet.
Tam böyle birbirimize böyle yaparken kapı bir açıldı, adam böyle bakıyor hemen. Zaten tanıdık dedi. Neyse gelelim şey.
Sonra bir de asansörde birine küfür etmiştim. Nasıl küfür ediyor biliyor musunuz? O asansör kapısı açıldı yine ama bu sefer şeydi, zenci bir zenci demeyelim de daha doğrusu siyahi bir hanımefendiydi.
He. Siyahi. Pis ırkçı. <laughs>
<laughs> Öyle alıştık. Yani e, anlamamıştır diye umuyoruz.
He. Şimdi asansör maceraları dedik. Asansör gibi bir kapının açılışı vakası var. Bu videoyu çekmek de nereden aklımıza geldi? Uzun zamandır böyle en rezil olduğumuz anlar. Bu kaç işte serisi siz belki yukarıda görüyorsunuzdur. üç mü dört mü? Daha öncesinde hep böyle sıçmalı işemeli şeyler var biliyorsunuz. İşte böyle otele sıçmalar. <laughs> Ondan sonra bilmem neler.
En rezil olduğumuz anlar değişik değişik saçma sapan gerçekten rezil olduğumuz anlar var. Daha önceki bölümleri izleyenler zaten bilir. Bana birçok mesaj geliyordu abi en rezil olduğumuz anların işte serisinin devamını getirin diye. Bizim de öyle video şeyimiz, öyle bir şeylerimiz olmuyordu. Anlatacak bir şeyimiz yok. En sonunda geçen anlatacağımız bir olay çıktı. Sonra da geçen Ankara'ya gittiğimizde böyle bir arkadaş topluluğunda bu yaşadığımı anlattım. Bayağı güldüler. Böyle kahkahayla güldüler. Hatta nefessiz falan kaldılar. Dediler ki sen bunu seriye anlat en iyisi. Biz güldük, insanlar da gülsün falan. Size de anlatayım. Ben geçen gün kayınvalidem burada kalıyordu. Instagram'dan takip edenler bilir. Bol bol story attığımız için hayatımızı günlük biliyorsunuz zaten. Kayınvalidem bizdeydi. Bayağı bir aydır falan bizdeydi.
yirmi gün ha?
Ben de nasıl olsa kayınvalidem bizde diye işte gecelere kadar işte arkadaşlarla okey'e gidiyorum. Ondan sonra işte yayınlar yapıyorum.
Alemlere akıyor.
PlayStation oynuyorum. Gece üçte dörtte eve geliyorum falan. Neyse.
Kral.
Kral yani. Kralız, tamam mı? Neyse. Bir gün yine çiğ köfte mi yedim, bir şey yedim ama karnım doldu, tamam mı? Arkadaşlarla beraberiz. Neyse. <laughs> Bunu da niye anlatıyorsa ya, çok pislik insanız. Neyse ama çok komik, ondan anlatacağım. Nasıl gaz geldi, tamam mı? Gaz geldi. Arabadan indim. Asansöre bindim. Lan dedim ben dedim Gönül'e bir senfoni orkestrası çalıştırayım böyle. Gurur gurur duysun benimle yani. Rattatatat ratatatat ratatatat ratatatat.
Yapıyor. Abart Abartmıyor.
Resmen yani böyle Mozart'ı çalıyorum yani.
Gerçekten böyle yapıyor.
Yani o derece. Gönül dedim benimle gurur duysun. Bilerek kapıyı da kendim açmadım. Kapıyı tıklıyorum böyle. Tıklıyorum gece üç buçuk. Tık tık tık. Tık tık tık. Ondan sonra dedim ki ulan dedim hafif bir zile çalayım, Deniz Alp dedim uyanmasın. Böyle zile ding diye dokundum. Ondan sonra kapı açıldı. Böyle kapıdan bir kafa uzandı. Daha kafa uzanır uzanmaz ben da tara da tara da tara ta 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 tara ta ta tara ta.
Elinde de telefon varmış galiba, görmedim.
Ama nasıl böyle cattırı cuttırı vattırı vattırı yani apartman inliyor yani öyle bir şey. Neyse hemen kaçtı içeriye. Ben dedim ki herhalde dedim Deniz Alp uyuyor, uyanmasın diye içeriye doğru koşarak gitti. Bir baktım salona doğru girdi. Dedim ki Allah Allah, Deniz Alp'le dedim acaba salonda uyuya mı kaldılar? Herhalde dedim çocuk uyanmasın diye içeriye girdi. Ben de dedim şey içeriye gireyim, üstümü giyineyim. Eğer dedim içeride yatıyorlarsa dedim içeriye doğru şey yaparım. Ben de onların yanına giderim, yatarım falan. Ya da dedim çocuğu alırım ben odasına götürürüm. Beraber yatağımıza geçeriz falan diye öyle düşünüyorum. Tam yatak odamıza girdim. Ondan sonra ışığı açacağım böyle, telefonun elimde. Telefonun ışığından bir baktım bizim yatakta biri yatıyor. Bir korktum böyle. Bir baktım Gönül. Ana, Gönül yatakta horul horul uyuyor. Kapıyı açan kayınvalidemmiş. Ana! Onu görünce beni bir gülme tuttu ama var ya böyle bir şey yok, yemin ediyorum. Yani var ya böyle
Evet geldi. Ben bunun sesine uyandım. Böyle biraz odanın içi böyle.
Nefessiz kaldım. yirmi dakika. Şimdi şimdi millet uyanmasın diye kahkaha da atamıyorum.
Evet.
Kendim böyle yemin ediyorum nefessiz kaldım. Ambulansı arayacaktım. Ölüyordum böyle. Ölüyordum, tamam mı? Neyse. Gönül kalktı. Gönül anlattım. Başladı gönül gülmeye. Lan dedim ben nasıl yüzüne bakacağım kayınvalidemin? Lan bir yandan nasıl yüzüne bakacağım diye bakıyorum. Bir yandan kadının kaçışı aklıma geliyor. Ondan sonra neyse sabah kalktık. Kahvaltı olacak işte böyle. Kahvaltıda işte yüzüne bakamıyorum böyle. Ondan sonra anne dedim dün için dedim özür dilerim falan dedim. Ondan sonra ne oldu ki dedi.
Ay yavrum.
Ne oldu falan diye. İşte o da ben de utanmayın falan diye. Dedim anne hani şey dedim ya özür dilerim dedim. Hani ben ben dedi biliyordum zaten dedi.
Ben seni gönül zannetmiştim.
Gönül zannettin seni dedi. O yüzden dedi hani utanma diye içeriye kaçtım falan dedi. Ama dedi bir an için vuruldum zannettim. <laughs> Ateş ediyorlar zannettim dedi. O yüzden dedi içeriye kaçtım dedi.
Ulan dedim ne hali, vuruldum zannettim diye.
<laughs> Lan ne oluyor? Vuruldum zannettim diyor. Ulan gül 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 ya. Hani derler aslında osuruğa gülenin osuruk kadar aklı yoktur diyorlar ama bizim ülkede en çok gülünen şeylerden bir tanesi osuruktur arkadaşlar.
Ama senin taklidini yapmak istiyorum. Bu geceler mesela gider tamam mı? P E S oynar falan. Gece saat işte ikide falan gelir, birde gelir. Anahtarını almadan gittiği için kapıyı benim açmamı bekler. Ben de o gelene kadar uyumam genelde. Ondan sonra kapıyı açarım. O elinde hep telefon olur. Böyle yapar. Sonra telefonu yana alır. Zırt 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 zırt. Ne haber aşkım, uyumadın mı da? <laughs>
Ama komik değil mi? Sen de gülüyorsun her seferinde.
Gülüyor.
<laughs> Yani diyorlar ya osuruğa gülenin osuruk kadar. Acaba bizim gerçekten osuruk kadar aklımız yok mu yoksa komik mi?
Oo iyiydi diyor. <laughs>
<laughs> Ama hep ben anlattım. Senin hiç rezil olduğun bir anı yok mu hacı?
Bak.
Anlat bakayım hadi.
Bir gün oteldeyiz. Ya bizim şu otel mevzuları var ya zaten çok fena ya.
En son anlattığımızdan sonra zaten iyice rezil olmuştuk. Hatta otelde çalışan abla yazmıştı. Evet oraları oraları ben temizledim diye.
O bendim diye. Bir gün oteldeyiz ama isim vermeyeyim oteli çünkü çalışanlar bu sefer yazabilir. Acıktık tamam mı? Emrah'la Efe aşağı indiler. Aşağı inmeden daha doğrusu bana dediler ki hadi yemek yiyeceğiz. Sonra Birgül aradı. Dedim ki siz inin dedim. Ben Birgül'le konuşayım gelirim dedim. Siz yemekleri söyleyin. Neyse bunlar gittiler. Yemek değil kahvaltı pardon. Tam böyle şey on bir on iki civarı falan. Neyse bunlar indiler. Ben Birgül'le konuşuyorum. Birisi Birgül'ün canını çok sıktı. O anlattıkça ben de gaza geldim mi? Bir küfür ediyorum. Ya ben normalde hayatta küfür etmem biliyorsunuz. Bir küfür ediyorum. Ne şıllık olması kaldı, ne bilmem ne olması kaldı, ne çocuğu kaldı falan. Yani bilmem ne çocuğu değil. Sallıyorum ama nasıl küfür ediyorum? Edesim de varmış, doğmuşum. Bada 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 söylüyorum. Neyse ondan sonra.
Kim lan?
He?
Kime küfür ediyorsun?
Niye işte, isim mi vereyim şimdi?
Hı-hı.
Ondan sonra telefonla konuşuyorum. Bir gün canı sıkılan kişiyim.
Ver daha güzel işte, sansasyon olur.
Hayır. Ondan sonra kapıyı bir açtım. Şey, housekeeper deniyor ya, odayı temizlemeye gelmişler. Odanız temizlenecek mi? <gasps> Dedim ben şey e, yok hayır dedim, gerek yok ama içerisi darmadağın, temizlenmesi lazım. Utancımdan yani temizlenecek bile demedim. Sonra durdu durdu. Şahangiller. Aa, hayır ben onları tanımıyorum <laughs> diyeceğim. Diyemiyorsun. Ya evet telefonda konuşuyorum. Evet duydum dedi. Rezil oldum. Yani o anki yaşadığım utancı anlatamam. Anlatamam. Düşünsene yani şimdi hepimiz küfür ediyoruz. Ben de şey böyle hani kendi aramızda küfür ediyorum ama sonuçta dışarıda böyle bir şey yapmıyoruz yani. Öyle severek takip eden bir kişinin de beni bu şekilde görmesi beni acayip utandırdı ya. Ya tanımasaydı iyiydi vallahi ama tanıdım. Niye gülmüyorsun?
Sonunu bekliyorum.
Ne demek son? <laughs> Ne demek sonunu?
Neresinde gülecektik bunu?
Rezil oldum işte. Küfür ettim, duydu kadın. Ama öyle böyle küfür etmedim. Nasıl biliyorsun? Aklına gelebilecek bütün küfürler ettim. Aşkım çok küfür ettim.
<laughs> Bence şu an daha, daha rezil oldun. <laughs> Yani bu mu?
Evet. Ben anlatamıyorum ya. Vallahi anlatamıyorum.
Şimdi anlatıcılık bir sanattır.
Meziyet. Evet evet doğru.
Sanattır. Storytelling denir buna. Anladın mı?
Ben anlatamıyorum.
Bir hikayeyi yaşarken, yaşaman lazım böyle anlatırken. Şimdi mesela, tamam şimdi senin şeyini ben anlatıyorum.
Ben kendime... Hadi anlatsana Allah aşkına.
Bak.
Evet anlat hadi bak. Güzel betimleme yaptın. Sen onu güzel bir şekilde yorumla tekrar.
Ha, bak. Bir gün otelde oturuyoruz kardeş. Arkadaşlar aşağı indi. Ben de tam çıkacağım, telefon çaldı. Baktım. Abim birini sayıyor. Senin ananı, bacını bilmem ne falan filan. Ama nasıl saydırıyorum böyle? Ona saydırıyorum, buna saydırıyorum bilmem ne falan filan. Kapıyı bir açtım. Lan senin de falan filan. Ondan sonra bir baktım adamla karşı karşı, karşı göz göze geldim.
Olmadı. <laughs> Olmadı.
Ama şimdi sen yaşamışsın. Benim kendi yaşamam lazım yani.
Olmadı, olmadı, olmadı. Ya bazen kendimi Hasan Mezarcı gibi hissediyorum. Emrah çok fıkra biliyor, tamam mı? Anlatıyor, anlatıyor. Evde gülmekten ölüyorum. Sonra arkadaş ortamında ben de diyorum o fıkrayı anlatayım diyorum. Güzel, eğlenceli olur diye. Anlatayım, kimse gülmüyor. Çünkü anlatamıyorum.
Anlatmak meziyettir arkadaşlar. Ama biraz da böyle anlatırken ab- a- abartacağım böyle.
Abartacaksın değil mi? Hmm.
Ondan sonra işte süsleyeceğim. Gerçi benim şeyde Fiko'nun olayında, yani kayınvalidemle yaşadığım olayda hiçbir abartı yok. Ha, Gönül burada şahit.
Ya evet.
Yani gülmekten gerçekten, yani o gece gerçekten gülmekten altıma... Bunu niye açamıyorum ya? Bunu nasıl açılıyor bu? Ne oldu? Harbiden mi o gün kız yoksa? <laughs>
Yok. Ya takipçiler her şeyi bilmesinler. Neyse boşver, anlatmayacağım.
Anlat anlat.
Yok yok.
Anlat anlat.
Annem buradayken yine o olaydan sonra Deniz'in karnını doyurmak için kalktım. Mutfağa gittim sonra su içmeye. Affedersiniz ayaklarımdan mı üşüttüm ne yaptıysam. Ben de bir
He, sen osurup ondan sonra benim üstüme attın.
atmadım. Ben orada yap.
Lan bu acı sosmuş.
Ya.
Ana yanlış açmışım lan.
Oh iyi olmuş. Annem burada gülüyor. Kiki. Duydum sesini. Ondan sonra bu içeriden bağırıyor. Anne ben değilim anne. Anne ben değilim vallahi ben değilim. <laughs>
Kadın, kadın da diyecek ki ulan <laughs> adamın şeyi yok, ayarı yok.
Anne dedi ki, anne dedi ki vazo senden mi çıktı? Anne yani vallahi uyuyorsun zannettim. Yanlışlıkla yaptım falan. Ben diyor vallahi Emrah yaptı zannettim diyor. O zaman da çok utanmıştım.
Kadın alıştı ya benden.
Zaten diyor siz bu evde nasıl yaşıyorsunuz diyor.
Bizim Efe ile Deniz Alp de öyle. Arkadaşlar bizim hayatımızda yaşadığımız en iğrenç şeyleri zaten biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesiydi. Ama bizim yaşadığımız anılardan böyle daha öncelerini izlediyseniz eğer, sıralamaya koyarsanız en komik anı hangisidir? Yazın bakayım yorumlara. Ben de bakayım en çok hangisine gülüyorsunuz.
Genelde ee, seni hep otel mevzusuyla hatırlıyorlar.
Evet, evet. O, o
Abi sen otele gerçekten yaptın mı onu ya diye.
otel mevzusu maalesef bayağı sıkıntı.
Evet. Başka rezil olduğundan var mı?
Çok da şu an aklıma gelmiyor. Bu videoyu sadece kayınvalidemle yaşadığım olayı anlatmak için tasarladım.
Eminim şu anda annem izliyordur, izlerken tekrar gülüyordur.
Vuruldum sandım diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu arada çiğ köfte çok güzelmiş.
Video da çok güzelmiş. <clears throat>
Ben gideyim de gönül şey yaptı. Yoğurtlu makarna yaptı. Bir tabak da ondan yiyeyim bari.
Aa çok güzel. Kayınvalidemden öğrendim. Yeni spesiyel.
Aa, onu da bir gün çeksek mi ki ya?
Nefis. Mantı bildiğiniz mantı.
Mantı tadında e, makarna.
Yoğurtlu makarna. Hiç açmaya gerek yok. Bildiğin mantı.
Yapalım mı onu?
Eğer yap derlerse yaparız.
Evet, aşağıda yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Eğer o videonun da, ama gerçekten mantı gibi efsane bir makarna var.
Çok basit.
Gönül çok beğendi. Hatta şimdi yaptı işte. Evet. Evet yap.
sekiz dakikada mantı.
Yap derseniz aynısını pazartesi gününe çeker koyarız.
Masrafsız, kıymasız, iç harçsız. Gözlerini kapat mantı.
Mantığı aynen.
Bakayım.
Salça sosunu biraz daha koysaydık keşke. Olmuş mu? Beğenmedin galiba. Aşkım ne kadar hızlı yiyorsun. Aşkım ne kadar hızlı yiyorsun. Hii.
Çiğnemeden yutuyorsun herhalde. Şşt. Kayınvalideciğiminki gibi olmuş mu? Olmuş mu? Anneciğiminki gibi olmuş mu? Olmamış mı? Daha güzel olmuş değil mi?
Hmm.
Hadi hadi yalakalık yapma.
Yok. Beğenmedim. Şey olmuş. Biraz daha yoğurdu, biraz daha sıvı olacaktı. Birbirine çok yapışmış.
Çünkü bunu ben çocuklara koymuştum değil mi? Durdukça dondu çünkü. Çocukların tabağı bu.
Olmuş olmuş kız. <laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Pazartesi gününe bunu çekelim. Vallahi çok güzel arkadaşlar.
Buradan da kayınvalideciğime de çok teşekkür ediyorum.
Ben pek sevmiyorum. Ben pek sevmiyorum ama siz muhtemelen çok seversiniz.
Sayende güzel bir tarif daha öğrendim. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Her zamanki gibi son söz.
Bu anlattıklarımız aramızda, tamam mı? Kimse bilmesin.
Şşş. Paylaşmayın videoyu. Sadece kendiniz izleyin. Hadi bakalım.
Rezil etmeyin bizi dermişim şimdi. Hoşçakalın.